Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber 6. ünitemiz Etkin Vatandaşlık Ünitesindeki yeni konumuz olan yaşadığım yerin yönetimi konusuna geçiş yapacağız. Burada yönetim birimlerimizden bahsedeceğiz. Yönetim birimlerimizden elbette ki bahsetmeden önce söz konusu eğer yönetimse bir devletin tanımını yapmamız lazım. Hiç vakit kaybetmeden önce bir devletin tanımını yapalım. Devlet nedir? Devletin görevleri arasında neler vardır? Bunlara bir değinelim. Ardından sırasıyla yönetim birimlerimizi işlemeye devam edeceğiz. Devlet, toprak bütünlüğüne bağlı olarak siyasal bakımdan örgütlenmiş millet veya milletler topluluğunun oluşturduğu varlıktır. Devletimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin görevleri anayasanın 5. maddesinde şu şekilde dile getirilmiştir. Bakalım neymiş bu 5. madde? Devletin temel amaç ve görevleri Türk milletinin bağımsızlığını ve bütünlüğünü, ülkenin bölünmezliğini, cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak, kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak, kişinin temel hak ve hürriyetlerini sosyal hukuk devleti ve adalet ilkeleriyle bağdaşmayacak surette sınırlayan siyasal, ekonomik ve sosyal engelleri kaldırmaya, insanın maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya çalışmaktır diyor. Devletimizin görevleri arasında demek ki bu unsurlar varmış. Biliyorsunuz biz insanlar farklı alanlarda, farklı çevrelerde yaşıyoruz. Fakat nerede yaşarsak yaşayalım, kimimiz köyde, kimimiz şehirde, kimimiz ilçede, nerede yaşarsak yaşayalım bir takım hizmetler bekliyoruz devletimizden. Örneğin hepimizin sağlıklı bir çevrede yaşama gibi bir talebi var. Hepimizin yollarımızın bakımlı olması gibi bir talebimiz var. Hepimizin sağlık imkanlarına çok rahat ulaşabilme isteğimiz var. Dolayısıyla tüm bunları gerçekleştirebilmek ve halka devletimizin bunları çok sağlıklı bir şekilde yürütebilmesi adına il, ilçe, belde ve köylerde yönetim birimleri kurulmuştur. Şimdi bu yönetim birimlerini detaylı bir şekilde tablomuzda görelim. Ardından alt başlıklarına ineceğiz. Burada yönetim diyor çocuklar tablomuzda. Burada yönetim tabii ki merkezi yönetim. Merkezi yönetimde de kim var? Cumhurbaşkanlığı var. Dolayısıyla buna bağlı olan da merkeze bağlı yönetim ve yerel yönetimlerimiz yer almaktadır. Merkeze bağlı yönetim birimleri ile yerel yönetim birimlerinde kendi içinde ikişer gruba ayırıyoruz. Merkeze bağlı yönetimlerimizde valilikler ve kaymakamlıklar yer alırken yerel yönetimlerimizde muhtarlıklar ve belediyeler yer almaktadır. Valilikleri valiler tarafından yönetildiğini, illerde yer aldığını ve İçişleri Bakanlığı tarafından görevlendirildiğini bilmemiz gerekiyor. Valilikler vali tarafından yönetiliyor, illerde yer alıyor ve İçişleri Bakanlığı tarafından göreve getiriliyorlar.
Kaymakamlıklar ise kaymakamlar tarafından yönetiliyor, ilçelerde yer alıyor, İçişleri Bakanlığı tarafından yine göreve getiriliyor. Yerel yönetimler ise muhtarlıklar, başlarında muhtar bulunuyor, mahalle ve köylerde yer alıyorlar, halkın oyuyla seçiliyorlar muhtarlar. Belediyeler ise belediye başkanları tarafından yönetiliyor, il, ilçe ve beldelerde yer alıyorlar, yine halkın oyuyla seçiliyorlar. Burada ben bunu sizlere söylerken, anlatırken dikkat etmişsinizdir umarım sizler de. Merkeze bağlı yönetim birimlerindeki valiler ve kaymakamlar halk tarafından seçilmiyorlar. Direkt göreve atanıyorlar İçişleri Bakanlığı tarafından. Ama oysaki yerel yönetimlerde muhtar ve belediye başkanları yapılan seçimler doğrultusunda halkın oyuyla göreve geliyorlar. Bunu lütfen unutmayın çünkü sık sık sizin karşınıza bununla ilgili sorular gelir bu ünitemizdeki testlerinizde. Alttaki başlığımızda da diyor ki il ve ilçelerde vali, kaymakamlar ve belediye başkanları birlikte görev yaparlar. Vali ili, kaymakam ilçeyi yönetir. İlde resmi kurum ve kuruluşlar valiye bağlıdır diyor. Lütfen bu tabloyu defterlerinize siz daha sonraki süreçte yazın, unutmayın. Hemen merkezi yönetim ne demek? Bir buna bakalım. Ülkemizin yönetim merkezi hepimizin bildiği üzere Ankara. Ancak ülkemizin büyük bir coğrafi alanda kurulmuş olması tüm kurumların merkezden yönetilmesine engel olmakta. Merkezi yönetim, kamu hizmetlerinin vatandaşlara daha rahat ulaştırılması ve toplumun ihtiyaçlarının daha rahat karşılanabilmesi amacıyla il ve ilçe yönetim birimleri olmak üzere bölümlere ayrılmıştır. İlk olarak biz burada merkeze bağlı yönetim birimlerinde il yönetimini göreceğiz. Merkeze bağlı en büyük yönetim birimine il diyoruz. İller biraz önce de söylediğim gibi valiler tarafından yönetiliyor. Vali, merkezi yönetimin ildeki temsilcisidir. Valiler atama yoluyla iş başına gelirler. Valiler İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak çalışsa da aslında tüm bakanlıklara karşı sorumlulukları vardır. Valilerin temel görevleri arasında valiliğe bağlı memurları denetlemek, ildeki güvenliği sağlamak, bunun için gerekli önlemleri almak, İl sınırları içinde kanunları ve bakanlıklardan gelen emirleri uygulamak, ilin eğitim, kültür, ulaşım, sanayi gibi alanlarda gelişip kalkınmasını sağlamak, ilde bulunan vatandaşların yönetimle ilgili istek ve şikayetlerini dinlemek, milli bayramlara merkezi yönetimi temsilen katılmak, halkın bayramını kutlamak, kendisine bağlı kurum ve kuruluşlar arasında işbirliğini sağlamak valinin görevleri arasındadır.
Ben buraya sizlere bir genel kültür olsun diye, görmeyen, bilmeyen arkadaşlarınıza da bir ek bilgi olsun diye Konya Valiliği'nin bir görseliyle şu anki koltuğunda oturan Konya Valimizi göstermek istedim. Sayın Cüneyt Orhan Toprak da bizim Konya Valimizdir. İlimizde bulunduğu için göstermek istedim sizlere. İlçe yönetimine geçtiğimizde yine ilçe yönetimi de biliyorsunuz merkeze bağlı yönetim birimlerinden bir diğeriydi. Hemen bakalım ilçelerde nasıl bir yönetim anlayışı varmış. İlçeler il yönetimine bağlı yönetim birimleridir. Kaymakam tarafından yönetilir. Kaymakam merkezi yönetimin ilçedeki temsilcisidir. Kaymakamlar valiye bağlı olarak görev yaparlar. Kaymakamlar da valiler gibi atama yoluyla göreve gelirler. Kaymakamların temel görevleri arasında ise şunlar vardır. İlçe sınırları içerisinde kanunları ve Bakanlar Kurulu'nun kararlarını uygulamak, ilçedeki resmi kurum ve kuruluşların çalışmalarını takip etmek, ilçedeki vatandaşların istek ve şikayetlerini dinlemek, ilçedeki vatandaşların ihtiyaçlarını tespit ederek eksikliklerin giderilmesi için gerekli çalışmaları yapmak, ilçenin eğitim, kültür, ulaşım, sanayi gibi alanlarda gelişip kalkınmasını sağlamak. Bunlar da kaymakamların görevleri arasında. Vali ve kaymakamlar gerekli durumlarda kanunun kendilerine verdiği yetkileri kullanarak tek başlarına elbette karar alabilirler. Örneğin hava koşullarından yana herhangi bir sıkıntı olduğu takdirde öğrencilerin veyahut da çalışan kişilerin sağlığı sıkıntıya düşmesin, dert olmasın diye zaman zaman hava muhalefetini sebep göstererek belirli bir süreliğine tatil yapabiliyorlar okulları. İl ve ilçe yönetim müdürlükleri diyor burada. Bakalım burada ne göreceğiz? Ülkemizdeki il ve ilçelerde bakanlıklara bağlı olarak ihtiyaca göre il ve ilçe birimleri vardır. Bu kurumlar il ve ilçe müdürlükleri olarak bilinir. İl müdürlükleri valiye karşı, ilçe müdürlükleri ise kaymakam ve valiye karşı sorumludurlar. İl ve ilçe müdürlüklerinde görev yapan bireyler uzman oldukları konularla aktif olarak görev alır ve bu yönetime yardımcı olurlar. Örneğin İl Milli Eğitim Müdürleri ildeki eğitim faaliyetlerinin aksamadan yürütülmesinden sorumluyken, İl Sağlık Müdürleri ilçede yaşayan bireylerin sağlıklı bir yaşam sürmeleri için gerekli tedbirleri alır ve vatandaşları da bu konuda bilgilendirir. İl müdürlüklerindeki yetkililer valiyle, ilçe müdürlüklerindeki yetkililer ise kaymakamla işbirliği yaparak çalışırlar ve çalışmalarını yürütürler.
Valiler illerde bulunan valilik, kaymakamlar ise ilçelerde bulunan kaymakamlık binasında görev yapmaktadırlar. Hemen alttaki tabloda da valiye ve kaymakama bağlı olan müdürlükleri görüyorsunuz. İşte il ve ilçelerde Milli Eğitim Müdürlükleri, yine il ve ilçelerde Sağlık Müdürlükleri, yine il ve ilçelerde Emniyet Müdürlükleri, il ve ilçelerde Tarım Müdürlükleri, il ve ilçelerde Kültür ve Turizm Müdürlükleri yer almaktadır. Tekrar söylüyoruz, illerdekiler valiye, ilçelerdekiler de kaymakama bağlı olarak çalışma yürütürler. Hatırlarsanız ilk baştaki tablomuza geri dönecek olursak biz yönetim birimlerini merkeze bağlı yönetim ve yerel yönetim olarak ikiye ayırmıştık. Biraz önce il ve ilçeler hakkında bilgi verirken merkeze bağlı olan yönetim birimlerini sizlere tanıttık. Şimdi ise ikinci grubumuz olan yerel yönetim birimlerine bakacağız. Bakalım orada neler varmış. İl, ilçe ve köylerde çöplerin toplanması, sokakların temizlenmesi, yol bakım ve onarımı çalışmalarının yapılması, su ihtiyacının giderilmesi gibi hizmetleri sunmak amacıyla kurulmuş yönetim birimlerine yerel yönetim birimleri adı verilmektedir. Bunlar belediyeler ve muhtarlıklardır. İlk olarak biz belediyeleri işleyeceğiz. Belediyeler, yaşadığımız yerleşim birimindeki sokakların bakımı, temizliği, aydınlatması, suyu, esnafın denetimi gibi kamu hizmetlerini karşılamak amacıyla kurulan yerel yönetim birimlerine belediye denilmektedir. Belediye yönetiminin başındaki kişi belediye başkanıdır. Belediye başkanları il, ilçe veya belde belediye binalarında görev yaparlar. Belediye başkanı seçimle iş başına gelir. Belediyelerin temel görevleri arasında ise şunlar vardır. Vatandaşların nikah ve cenaze işlerini yerine getirmek, evsel atıkları toplamak, cadde ve sokakların temizliğini yapmak, itfaiye ve zabıta hizmetlerini sunmak, pazar yerleri açmak, su dağıtımı, kanalizasyon, yolların bakım ve onarımı, doğal gaz dağıtımı gibi altyapı hizmetlerini sağlamak, il ve ilçe merkezlerinde ulaşım hizmetleri sağlamak, kültür, spor ve tiyatro gibi alanlarda vatandaşlara hizmet sunmak, il, ilçe ve beldelerdeki belediye başkanlarının görevleri arasında. Belediyelerin karar organları belediye meclisi ve belediye encümenidir. Belediye bütçesinin oluşturulması, vergi ve harç miktarlarının belirlenmesi belediye meclisinde karara bağlanır. Belediye encümeni ise bütçe ve hesapları inceler, kimi mal ve hizmetlerin fiyatlarını belirler. Örneğin belediye otobüslerinin ücretlerinin ne kadar olacağı bu kurulun alacağı karar sonunda belli olur.
Bir diğer yerel yönetim birimimiz de muhtarlıktı. Tabii muhtarlık denilince de aklımıza köyler ve mahalleler gelmekte. Hemen bunu da işleyelim. Nüfusu 2000'den az olan yerleşim yerlerine köy denilmekte. Ülkemizde bulunan en küçük yönetim birimi köydür. Köy yönetiminin başında muhtar bulunur. Muhtarlar seçimle iş başına gelir. Köy muhtarlığı seçimlerinde köyde yaşayan vatandaşlar oy kullanırlar. Köy muhtarlarının görevlerinden bazıları şunlar: salgın ve bulaşıcı hastalık durumunda yetkililere haber vermek, köye gelenlerin neden geldiklerini anlamak, aralarında şüpheli olanlar varsa en yakın güvenlik birimine haber vermek, sağlık, eğitim, ulaşım ihtiyaçlarında merkeze bağlı yönetim ile halk arasında bağ kurmak, halk ile merkeze bağlı yönetim arasındaki evrak işlerini düzenlemek. İhtiyar Meclisi, muhtarın başkanlığında kararlar alan ve köyle ilgili işlerin yürütülmesini denetleyen kuruldur. Haftada en az bir kere toplanan ihtiyar meclisi, köydeki işlerin önceliğini belirler, ortak işleri düzenler ve aylık köy harcamalarını incelerler. Muhtarlık bulunan bir başka yerleşim birimi de mahallelerimizdir. Her mahallenin bir muhtarı vardır. Mahalle muhtarlarının görevleri arasında ise seçmen kağıtlarının dağıtılmasını sağlamak, askerlikle ilgili tebligatların yapılmasını sağlamak, mahallede yapılacak hizmetlerle ilgili yetkililerle bilgi alışverişinde bulunmak. Yaşadığımız yerin yönetiminden sorumlu bireyler ve kurullar görevlerini yaparken kanunlara uygun davranarak kararlar alırlar. Bir karar verirken olumlu ve olumsuz sonuçları öngörmeye çalışırlar ve verdikleri kararların toplumun menfaatine uygun olmasına da özen gösterirler. Şimdi son kez şöyle bir konumuzu özetleyecek son bir tabloda daha kısaca görmek gerekirse biz yönetim birimlerini yerel yönetim ve merkeze bağlı yönetim olarak ikiye ayırmıştık. Yerel yönetimin içerisinde belediyeleri ve muhtarlıkları görmüştük. Merkeze bağlı yönetim birimlerinde ise il ve ilçe yönetimlerini görmüştük. Yerel yönetimdeki yetkililerin yani belediye başkanı ve muhtarların halk tarafından seçildiğini özellikle belirttik. Merkeze bağlı yönetim birimlerindeki vali ve kaymakamların ise İçişleri Bakanlığı tarafından atama yoluyla görevlerine geldiklerini yine özellikle sizlere söyledim. Unutmamamız gereken bilgi diye not düşmüştük. Şimdi çocuklarım burada bir etkinliğimiz var. Bu konuyu rahatça pekiştirebilmemiz adına sizlerle. Diyor ki boşlukları dolduracağız. Yan tarafta vali, belediye başkanı ve muhtar var. Burada da onlarla ilgili bir takım görevler var. Biz bu görevleri biraz önceki konumuza göre tek tek uygun olan bölümlere yerleştireceğiz sorumlu olan kişileri. Birincisinde diyor ki askerlik çağına gelenlerin askerlikle ilgili işlerini takip etmek, bu kimin göreviydi?
Muhtarın göreviydi. Halkın sağlıklı ve planlı bir çevrede yaşaması için çalışmak, park ve bahçeler, oyun alanları yapmak kimin göreviydi? Belediye başkanı. İl halkının huzur ve güven içerisinde yaşaması için gereken tedbirleri almak, hatırlayalım, valinin göreviydi. Toplu taşıma hizmetlerinin ucuz ve kaliteli şekilde yerine getirilmesini sağlamak belediye başkanının göreviydi. Kimlik kartını kaybedenlere yeni kimlik kartı çıkarmalar için gerekli belgeleri düzenlemek. Şimdi bu soruda ben size bir dipnot düşmek istiyorum. Aslında bu evet önceleri muhtarın görevleri arasındaydı. Halen de büyük ihtimal mevzuatta böyle yazıyor. Fakat son dönemlerde işte yapılan çalışmalarla artık bu işlem nüfus müdürlükleri tarafından yürütülmekte. Ancak eski basım kaynaklarda hala daha bu tarz ibareler görebiliyorsunuz. Ben de olur ki öyle bir şeyle karşılaşırsanız bunu öğretmenimiz söylememişti, o zaman biz bunu nereye yerleştireceğiz diye düşünmeyin diye buraya yine böyle bir not düştüm. Yani bu soruyu da buradan çıkarmadım. Bu görev cümlemde de söylediğim üzere muhtara ait bir görevdi. Yolların yapılmasını ve yollardaki sorunların giderilmesini sağlamak elbette ki belediye başkanının görevi. Milli bayramlara, törenlere başkanlık ederek halkın bayramını kutlamakta valinin görevi. Eğitimin yaygınlaşmasını, düzenli şekilde yürümesini sağlamak yine valinin görevi arasında. Şehrin altyapı sorunlarını gidermek, bu belediye başkanına ait bir görev. Seçimden önce seçmen kağıtlarını mahalle sakinlerine dağıtmak da muhtarların görevleri arasında. Bir de örnek sorumuz var test şeklinde. Bakalım burada ne soruyor bize? Diyor ki aşağıdaki öğrencilerden hangisi belediyelerin görevleriyle ilgili yanlış bir bilgiye sahiptir? A seçeneğindeki öğrencimiz diyor ki yollar ve parklar yaparlar belediyeler. B seçeneğindeki öğrencimiz kent içi ulaşımı sağlar. C seçeneğindeki öğrencimiz temizlik hizmetlerini yürütür. D seçeneğindeki öğrencimiz de güvenliği sağlar diyor.
Biz biraz önce sizlerle beraber görmüştük. Belediyelerin görevleri arasında yollar ve parklar yapmak veya düzenlemek, kent içi ulaşımı sağlamak, temizlik hizmetlerini yürütmek ve bunun takibini sağlamak görevleri arasındaydı belediyenin. Ancak güvenliği sağlamak belediyenin görevi değildi. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Bir başka sorumuzda da diyor ki, yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri atamayla göreve gelmektedir? Bakın halk oyuyla seçilmeyecek, atamayla olanı soruyor. Bakalım ne var öncüllerimizde? Vali, kaymakam, muhtar ve belediye başkanı. Biraz önce de sıklıkla vurgusunu yaptığım için eminim çok rahat bir şekilde cevap vereceksiniz sizler de. Burada bizim doğru cevabımızın vali ve kaymakamın belirtildiği Ceyhan seçeneğimizin olması gerekiyor. Çünkü tekrar söyleyelim, vali ve kaymakamlar seçilmezler, atanırlar. Oysa ki muhtar ve belediye başkanları seçimlerle, halkın oylarıyla başa geçerler. Evet sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimiz de bu kadar. Sizler tekrardan videoyu dinleyip eksik kalan bölümlerinizi ya da defterlerinize not almak istediğiniz bölümleri not alabilirsiniz. Bugünkü konumuzla ilgili kaynak kitaplarınızdaki testleri çözebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.